Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bu güzel, bu güzel arkadaşlar Games. Alskan Chat Map'teyiz. Öyle girdim, video çekiyorum. Belki bir konu buluruz ve konuşuruz o konu hakkında. Neyse gençler, şu chest'i almak istiyorum. Şöyle şöyle şöyle, şunlar şunlar bunlar. Bak ortadan kılıç bulmuşsun. Abi benim rotama gelmeyin, yeter artık. Kaç eldir rotama geliyorlar, video çıkmıyor abi ya. Bitmeyecek aldıklarımı atıyorum abi. Yeter, bıktım. Öyle bütün herkesi kesiyorum kesiyorum kesiyorum. Sonra abi deathmatch'te şerefsizin biri geliyor. Clean up'ı bize koyuyor. Sonra ben sinir küpüne dönüyorum. Abi buranın üstünü ya. Abi oynanmış map mi yoksa? Oynanmış mapleri sevmem. Benim adım Cafer. Almayacağım çiğ balığı. Çiğ balığı ne yapayım ben? Çiğ balığı yersem ölürüm. Değil mi gençler? Mantıken ölmez miyiz? Ha? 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 Bunu birisi açıklasın bence. Şöyle. Ay ay. Şöyle gidelim. Şu adam gitmemiş Tirti'ye galiba. Biz şöyle Tirti'ye gidelim. Oo, bir önceki map'te de buraya gelmemişler. Neyse. Biz geldik. Bize ne? Orospu map yani. Sen git, sen git, sen gel, sen gel. Oo. Şöyle yayımız var, oltamız var. F N S yapmayacağım. Stick çıkarsa bir demir kılıç yapacağız. Yani gençler. Öyle ya, dur. Bir konudan bir konu bulalım. Ne olsun? Ne, ne olsun ya? Bence kanalın gidişatı hakkında konuşalım gençler. Gençler kanalımızda pazartesi günkü izlediğiniz videoda şey oluyor. Şey yani kanal ne, ne üzerine oldu falan. O hakkında konuşacağım. Bu arada yılbaşında C S G O alacağım. Eğer bilgisayarım C S G O'da iyi F P S alırsa C S G O çekeceğiz gençler. Evet yani şundan bahsedeyim. Bence bu adamı keserim. Bence keserim, gel.
Gel. G G. G G Noob Easy. Adamı arkaladım ama G G Noob Easy dedim. İşte bu da ayrı bir abi şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Abi ya. Attıklarımı geri aldım. Zaten gelişen gelişmiştir. Bu arada beş kişi kalmış. Çok güzel. Abi bir F N S yapmak istiyorum. Şöyle bir F N S. Evet abi. Şöyle gidelim. Heh, şimdi ekipman, ekipmanlarından bahsetmeyeceğim. Ne gerekiyor bana? Bir tane mikrofon alacağım gençler. Bunu da salı günü temin edeceğimi düşünüyorum. Bir mikrofon alacağım. Mikrofonum bayağı şey böyle yani. Dandik, iyi değil. Açıkçası konuşmak gerekiyorsa. Yani bu, bu, bu da very nice. Şurada bir adam var. Şurada da bir herif vardı. Her, her yerde bir dallama var anasını. Bu domuz adam ne yapsın? Ha, bu adamın durumu çok iyi değilmiş. Ama belki P P'si çok iyi. Kim bilebilir. Şu adamı gidip kesmek istiyorum ya. Şimdi demir set oluyor. Kesin. Çünkü orası double. Aman. Double şöyle F üçe çekelim. F beş ile arkasına bak. Gir oraya gir. Şöyle şöyle şöyle. Öldüm, uzatma. Öldüm. Niye yakıyorsun ki? Ya neden yakıyorsun? Sen git. Aa, ben geçen el şeye attım değil mi? Çünkü aa, ben burada clean up yemek istemiyorum. Şuradan bir çıkayım. Yani clean up yiyeceksek de geniş bir alanda yiyelim. Abi bu map As-, Assassin's Creed. Abi demir ayakkabı yaktım. Aa, pantolon yapakla gidip. Ana. Manyak deli fişek bir adam olduk. Şöyle goldları belki. Abi siz bir gidin ya. Yeter ya. Sen gel, sen git. Gidelim hemen bir şey yapalım. Neydi? Pantolon. Pantolon. Blues. <laughs> Abi ya. Şunu al. Hop şunu ye. Sen gel. Buradan adama demir pantolon çıkmış. <coughs> Özür dilerim gençler, hastayım hala.
Evet gençler, yeni, yeni bir de seriye başladık. Texture Pack tanıtımları adlı. Yani o da şey yani güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Evet, niye böyle sanki böyle zengin böyle giz-, gizemli adamlar gibi, evet gençler falan. Ha falan filan. Şöyle gidiyoruz. Şöyle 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 şöyle. Bence bu chest'ten pantolon. Bluz, ceket. Allah Allah, ağzıma takıldı şu ya. Git gel. Sonradan fark ettim onu. Sövmeye başlamayın. La oğlum. Ben sana demedim mi bunları ol. Aa, ben her map buraya geliyorum nedense. Her o, her Alaskan Village oyununda. Aa, gençler bu oyun deathmatch'e kalırsak atacağımı düşünüyorum. Çünkü şey yani. Ar-, arkaladık, konuştuk falan. İnşallah yılbaşında kendimi, telefonumu... Tim misiniz lan? Şu pantolonu yaparsak yetiyor mu? Yetiyor. Bana geliyor. Gel tamam. Ha, gel açıkta kapışalım. Kapışmak istiyorsun. Hop. Hop hop clean up, clean up'a geldiler. Şimdi ben bunu kessem bu gelir. Şşş, clean up bekleyeceğiz. Clean up, clean up. Kapışın lan. Hadi abi. Abi koşun clean up. Hadi abi. Abi clean up'ı basıyorum. Çok itemlara çök. Vallahi item al abi. Abi dön dal. Abi inşallah karnı açtır. İnşallah karnı açtır. Bir şey yap yemiyordur, edemiyordur. Abi bizim de arkamızda herif var. Ona clean up yemem ama. Clean up yemem diye düşünüyorum gençler. Bu da gelişmiş ha. Şerefsiz demir bu chestplate vardı. Bence bu adamın ya onlara mı yani? Aa dur ben bunu giyeyim falan mı yapayım? Ya abi ne yapıyorsunuz? Biri önden ok atıyor, biri arkadan ok atıyor. Senin babanı sikerim orospu çocuğu. Ne yapıyorsun? Ben gideceğim. Abi timler. Size bir şey diyeyim mi? Yemin ederim Kur'an evliya çarpsın timler. Abi şu adam bir clean up yemedi ya. Dur abi ben karışmayacağım. Çünkü kalbim çok az.
Gidin gidin. Git hele git. Canım çok az abi. O yüzden hiç şey riske atmıyorum. Bu videoda adam kestik değil mi biz? Abi yoksa adam kesmedim mi? Hiç debug yazamam abi. Siz gidin kapışın, bir şeyler yapın. O adam bana ok atarak clean-up'a geldiğini belli etti. Çok büyük hata yaptı. Yoksa ben dalmıştım o adama. Ya da o adam beni öldürmüştü. Elimle gösterdim. At sanki beni görüyorsunuz. Bu kanalda facecam olmaz abi. Belki büyüyünce. Hiç velet hakaretlerinizi kaldıracak, kaldıramam. Neyse şöyle gidelim. Bana mı geliyorsun? Bana bu ayıbı yapıyor musun? Ya sen çok fena bir taktik babasın. Bana geliyor. Ben kaçarım. Abi bunu ke... Şimdi ben buna dalarsam elbet bu herif de bize vuracak. Canımızı azaltacak. Sonra o gelecek clean up atacak. Sonra ben sinir küpü. Şöyle kaçalım. Alın abi, görüyorsunuz. Gençler ikili tim. Solo S G'de tim olmuşlar. Evet abi görüyorsunuz. Ulan ikiniz de kesmem lazım lan. Ulan ikiniz de keseceğim lan. Ulan ikinizi de keseceğim. Abi çok efsane bir taktik yaptık bence. Ne efsane taktiği oğlum abi. Allah abi dalmadınız az önce, şimdi mi dalıyor? Heh. Abi şimdi ölürsek atarım. Abi. Abi abi. Ok atarsın ama biz de kılıçla vururuz ha. Abi lanet olsun ya. Abi bana tim gibi geldiler. Yemin ederim çaktırmamak için birbirlerine vurmadılar abi. Video like ve yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.